kapat kapat telefonu gerçek sanat var çıya geliyor çıya üstüne iyilik sağlık dostlar çakal rap yapar çok kötü tostlar bokslarınızı bakıma alın ha frostlar. dostlarınıza yakın olma be kostlar elimize geçti neredesin popstar mosba salonu ayakkabı boya kostlar Az konuşana kurdele takacaklar kara tahtaya da ceza yazacaklar yükselen ben değilim bak asansör şayet bile uçarken gördüysen Beşimde onlarca yalakasa ve var Eninde sonunda yalnız bırakan o dostlar Bir bakayım şöyle ve içine girdim öyle Bu ortam işte böyle bu nasıl iyi söyle İzli kopmuş alemin çivisi çıkmış dillerin İnadım inat giderim tersine dilim fenerim yol uzun öfekli kendi çok uzun lan ben tükendim yoksunun bir çare kim zaman da yalnızım Avara gezdim bak ne hale geldim Kim nasıl baktıysa öyle gördü ben buyum Nokta koyduk bitti

dikkat çektik bu taktik Bildi gene de kapladı herkesi panik Buna tanık olan her genç tarih alsın. Bir şey aramazsa bu durur en Bir bakmışsın teker teker dökülmüştün dostlar Ne at ne de sanın kalır ve unutulur gidersin Yükselirken ekmek yerken yere düşerken saçmalarsın Üç süren yok suyun ısındı güneş doğdu kuyu kazılmaz Dört koldan taciz çok belli bariz Makas alır kızar yanaktan dersi diz Farklılaşma çabası içine girdi herkes Get dolarda bile var oğlum Sokakta yükselir duvarlar Yabancı marka gidi herkesinden muhalefetler Ellerinde boş bir defter yazıldı aynı şeyler Daim kullanılan aynı, aynı renkler Plaka yerli baksırtı, sırtı derli Çok is şakal style. This is Kayori style, motherfucker. Bir ceza şarkısı söylemek çocukken gerçekten sonrası asla inanmayacağım bir şeydi. Ve bu kadar kişinin huzurunda böyle bir projede böyle gururlu hissetmek gerçekten inanılmaz bir olay. Öncelikle Oğuzhan abiye, sonra da Bilgin abiye cezaya Tüm dileklerimle, tüm saygımla teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki bir şekilde hayatımıza dahil oldunuz. Kendimce hepimizin sevdiği yerli plaka şarkısına böyle bir renk katmak istedim. Hoşunuza gitti mi bu arada? Harikasın. Abi beğendin mi? Harikasın. Şimdi bir program akışı falan vardır. Bilmiyorum soru. Oğuzhan abi bir daha istiyorlar. <laughs> İstanbul bedava. Ver bir daha be. Çok kötü dostlar Bokslarınızı bakın alın afoslar Dostlarınıza yakın olun abekoslar Elimize geçti neredesin apopslar Bu Mustafa ayakkabı boya kostar Az konuşana kurdele takacaklar Kara tahtaya da ceza yazacaklar Yükselen ben değilim bak asansör Şayet beni uçarken gördüysen senin gözün kör Peşimde onlarca yalakasa sahte ya boss var Eninde sonunda yalnız bırakan o dostlar Bir bakayım derken şöyle ve içine girdim öyle Bu ortam işte böyle bu nasıl iş söyle İpli kopmuş alemin çivisi çıkmış dillerin İnadım inat giderim tersine dilim fenerim Yol uzun ve pek dikenli çok uzun lan ben Yalnızım avare gelsin bak ne hale geldim kim nasıl baktıysa öyle gördü ben buyum nokta koyduk bitti <laughs> dikkat çektik bu taktik Bildi gene de, de kapladı herkesi panik Buna tanık olan her genç tarih asıl Bir şey aramazsa bu durur en az Bir bakmışsın teker teker dökülmüş tüm dostlar Ne at ne de sanın kalır ve unutulur gidersin Yükselirken ekmek yerken yere düşerken saçmalarsın Üç süren yok suyun ısındı güreş doğdu kuyu kazılmaz Dört koldan taciz çok belli Ders edilsiz Farklılaşma çabası içine girdi herkes Getolarda bile mohikamlar oğlum Her kafada farklı ses Farklı vizyonlar sokakta yükselir duvarlar Yabancı marka giydi herkesinden muhalefetler Ellerinde boş bir defter yazıldı aynı şeyler Daim kullanılan Aynı renkler Aynı renkler Yapma Çok, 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 çok we